İstatistik Kurumu ise bunları Türkiye'de genç işsizliğini azaldığını ifade etmek adına işçi olarak gösteriyor. Bakınız, yine aynı bakan sorumuzda diyoruz ki çırak ve stajyerler Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan iş gücüyle ilgili verilerde ne gösteriliyor? Bu kez bakan ne diyor biliyor musunuz? Üretici kooperatifleri üyeleriyle mesleki bilgilerini artırmak amacıyla çırak, stajyer ve benzeri bir işletmede çalışanlar belirli bir menfaat, maaş, emekliye ilişkin sosyal sigorta prim ödemesi, cep harçlığı elde ediyorlarsa istihdamda kabul edilmektedir. Bu bir ikiyüzlülük. Yani staj ve çırağı Türkiye'deki işsizliği düşük göstermek için işçi gösterecek.